Canımız kurban. Bizim kapı dost kapısı, girene canımız kurban. Selam muhabbet tapusu, verene canımız kurban.
Anadolu Trakya, yeniden düştük yola. Her zamanki aşk ile yürüyoruz kol kola. Hey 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 hey. Duyan duysun bir daha, imanımız Allah'a. Hey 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 hey.
Ölem sana. Gel hele. Şey. <laughs> Ha? Ha. Onay bunda duramıyor. <laughs> He. Ha. <clears throat> Ana! Sen de şimdi her şeye kulak verme be ana. Biraz gönlün geniş tut. Bilmediğini öğret ana.
Sözümü tutuyor mu ki ögredem oğulcuğum? Tutmuyor diyelim mi?
Vahşi mi tutmuyor ki?
Bana bak oğulcuğum. Ben düğün idi işte düğün. Onunla öyle güzel söyledim ki. Dedim ki kızımcığım karnım acıktı da bana bir tutma çorbası pişir.
Ha biliyene tutma çorbası, biliyene he mi? Hey. Ele ele.
Biliyor, biliyor ama yapmadı. Tuttu da lobiya çorbası pişirdi.
Gerçek mi lobiya çorbası pişirdi? He?
Hayatım. Hep ben haz...
Ne dedi? Erkendi.
Hayatım.
Oy. <laughs> He.
Hep ben haz eden bir şeyleri doktor anaya olmaz demiş. Ananın kendi her vakit diyor ki kız bana bir lobiya yap, lobiya pişir. Öldürse de lobiya öldürsün. Ona göre ben de lobiya çorbası yapmıştım.
He. Hazır de anayla mi? Ana? Sen kendin de lobiya çorbasını hazır ediyordun ha? Bizi de hep lobiya çorbayla büyüttü.
Bilir misin bu niye lobiya çorbası pişiriyor?
Niye?
Benden tez kurtulmak istiyor oğul.
Öyle deme ana. Öyle deme. Kız.
Şimdi hayatım bana bak. Şimdi ben bu evde yaşayayım ve canım istediği bir şeyleri yapıp yemeye benim hakkım yok mu?
Ha. Var. Bir şokak var. Yemeğe bak. Ana. Şey.
Ne öyle?
Başında kız.
Ha şimdi. Ana. Ha şimdi. Ha. Ana doktor ne dedi ki?
Dedi ki sana ağır çorbalar yemek olmaz. Aç kazanın ağır olur.
Ha. Ana. Doktor öyle demişse diyedin ki geli. Ya первый не буду, второй буду. Первый yemeyeydin, второй yeydin ana.
Ona pervi yok yerde iftar oyna geziyor. Söyleyesin.
Öyle deme ana. Bizim evde her vakit второй olmuştur, oluyordu. Tatlı çay, çeçil peynir, ekmek, burası второй считается ana.
Zaten o kokmuş peynirden başka bir şey yiyemiyorum o ki.